Bu noktalanan her cümle bir anonim hali. Kafamdaki hapishane kapatıyor yine fikirleri. Üzerimden elini çek, bu halime tek yine ben komplike edebilecek miyim bilinmez. Bu çöplükteki bile onur konuğumuz, en iyilerini de gelir gelmez kovuyoruz. Üzülerek söylüyorum, yaptığın bu şeylerle sadece küçük çocukların oyuncu oluyorsun. Neden halimi bilmiyorsun? Kendi kafamda korku filmi izliyorum. Peslere inat ve inatlara pes, beni yerimden Sercan Turhan edemez. Kesmeden at ve atmayı kes, burada tek bir abi varsa o da benim Lanes. Peslere inat ve inatlara pes, beni yerimden Sercan Turhan edemez. Kesmeden at ve atmayı kes, burada tek bir abi varsa o da benim Lanes. Yine çabalıyorum her gün, içindekileri döktükçe yeni bir test çürüt. Arabam düz kontak, kafamda soru çoğaldıkça alıyor yangınlar. İstediğim kozu bulamadım, aynı ringe çıkacak bir rakip bulamadım. Ve Serço paydos diyemeden maskeleri çıkarıp korkutmaya yetmeden küçük çocukların oyuncağı olamadı. Oyuncağı olamadı. Üzerimden elini çek, bu halimi tek yine ben komplike edebilecek miyim bilinmez. Bu çöplükteki bile onur konuğumuz, en iyilerini de gelir gelmez kovuyorum. Üzülerek söylüyorum, yaptığın bu şeylerle sadece küçük çocukların oyuncu oluyorsun. Neden halimi bir bilmiyorsun? Kendi kafamda korku filmi izliyorum. Peslere inat ve inatlara pes, beni yerimden Sercan Turhan edemez. Kesmeden at ve atmayı kes, burada tek bir abi varsa o da benim Hanes. Peslere inat ve inatlara pes, beni yerimden Sercan Turhan edemez. Kesmeden at ve atmayı kes, burada tek bir abi varsa o da benim Hanes. Yine çabalıyorum her gün, içindekileri döktükçe yeni bir test çürüt. Sertan. Arabam düz kontak, kafamda soru çoğaldıkça alıyor yangınlar. İstediğim kozu bulamadım, aynı ringe çıkacak bir rakip bulamadım. Ve Serço paydos diyemeden maskeleri çıkarıp korkutmaya yetmeden küçük çocukların oyuncağı olamadı. Oyuncağı olamadı.
Arabada yüksekte arabeskan. Dinledikçe beni tekrara bas. Boş konuşmayı kes lan. Hayatım arabesk ha. Hayatım arabesk.
Yine çabalıyorum her gün, içindekileri döktükçe yeni bir test çürüt. Sert arabam düz kontak, kafamda soru çoğaldıkça alıyor yangınlar. İstediğim kozu bulamadım, aynı ringe çıkacak bir rakip bulamadım. Ve Serço paydos diyemeden maskeleri çıkarıp korkutmaya yetmeden küçük çocukların oyuncağı olamadı. Oyuncağı olamadı.
Peslere inat ve inatlara pes, beni yerimden Sercan Turhan edemez. Kesmeden at ve atmayı kes, burada tek bir abi varsa o da benim lanes. Peslere inat ve inatlara pes, beni yerimden Sercan Turhan edemez. Kesmeden at ve atmayı kes, burada tek bir abi varsa o da benim lanes.